Türkçeyi daha önceden hiç mi konuşamıyordunuz?
Hayır. Türkçe hiçbir zaman duymamıştım. Yalnız buraya geldikte bildim.
Peki sizin Türkçeniz çok güzel. Bu Türkçeyi nerede öğrendiniz?
Nerede öğrendim? Burada.
Yani bu üniversitede. Daha önceden konuşabiliyor musunuz Türkçeyi?
Hayır.
Hiç mi konuşamıyordunuz?
Hayır.
Rus mektebinden mezun olmuştunuz.
Evet.
Bu Qafqaz Üniversitesi'nde daha kaliteli bir bilgisayar, endüstri mühendisi olsa da daha kaliteli bir bilgisayar öğrenimini de görüyoruz.
Burada okuyan Malatyalı bir Türk öğrenci bakın neler söylüyor.
Hocalarımızın gayesi de sadece para almak değil. Bunu diğer arkadaşlar da anlamışlar. Azeri olan arkadaşlar. Biz de anladık ki gayeleri sadece bu Türk kardeşliğini geliştirmek ve onlara değişik kültürler tanıtmak, birbirlerimizi daha sıcak tanımak.
Daha önceden hiç Türkçe bilmeyen Ukraynalı bu kız öğrenciye de mikrofonumuzu uzatıyoruz.
It's okay. If you wanna talk about Turkish language, how's your Turkish in Turkish, please?
Okay. Geçen yılda ben hiç Türkçe bilmedim. Burada öğrenmiştim. Bu zaman konuşabilirim. Her şey anlıyorum.
Yani bir Rus olarak diyorsunuz, Türkçeyi çok rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz.
Hiç bilmedim Türkçe.
Peki arkadaşlarınızla burada ilişkileriniz nasıl? Türk arkadaşlarınız var, Azeri arkadaşlarınız var. Nasıl ilişkileriniz?
Güzel. Burada üç kızlar okuyorlar. Onunla konuşuyoruz. Her şey güzeldir.
Tansu Çiller ve Haydar Aliyev de üniversiteyi ziyaret edenler arasında.
ÇAĞ Anonim Şirketi iş adamları, mütevelli heyet de burada. Bunu finanse eden ÇAĞ Anonim Şirketi iş adamları finanse ediyor.
Anladım.
Ve inşallah daha çok okullar açmak istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız da destekliyor bizi.
Açacağız.
Yalnız o şeyi almamız lazım ki çocukların bir kısmı askere gidiyor. Bu sefer üniversitede okuyan talebe yarım kalmasın.
Ben eskiden sizi destekleyen adamım biliyorsunuz. İlk defa Türkiye'de benim yakın olduğum adamlarsınız siz.
Peki Sayın Rektör, çok teşekkür ediyorum canım. Sağ ol. Çok da güzel toplamışsınız.
Sağ olun.
Çocuklar, bir arzunuz var mı? Her şeyiniz iyi mi?
Bunlar
İyi.
Bu vesileyle Tansu Çiller'e teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Ayrıca Tansu Çiller'le beraber üniversitemize gelen, üniversitemize kadar gelip şeref veren, dikkatleri çeken ve sonra da üniversitemizin resmen kaydiyattan geçmesi için, ruhsat alması için ilgi gösteren buranın devlet başkanı Haydar Aliyev'e de ayrıca teşekkür ifade ediyorum. O ikisinin Hususi ilgileriyle şu anda üniversitemiz Azerbaycan'ın resmiyet kazanan birkaç harici üniversitelerden biri oluyor. Bu bizim için büyük bir şereftir.
Bu da üniversitenin aldığı ödüller. Çok yeni bir üniversite olmasına rağmen başarılar birbiri ardına geliyor. Üniversiteye rağbet çok fazla olduğu için yer sıkıntısı çekiliyor.
İnşallah önümüzdeki sene müstakil bir kampüs inşaatına temel atacağız, ümit ediyoruz.
Sevgili izleyiciler, Türkiye'nin Çağ Öğretim İşletmeleri Anonim Şirketi Azerbaycan'da ilkokuldan üniversiteye kadar eğitim faaliyetlerinde bulunuyor. Bunu takdir eden Azerbaycan Devleti bu 50 dönümlük bomboş araziyi Qafqaz Üniversitesi'nin yeni kampüs binaları için Çağ Öğretim İşletmelerine vermiş. Belki de bu bomboş arazide gelecekte Qafqaz Üniversitesi'nin muhteşem binalarını göreceğiz.